Cilaul Hatır, Fil Batın ve Zahir. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. yirmi birinci Sohbet. Zikir. Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Ey cemaat! Rabbinize ibadetinizi arttırın, uzatın. Çünkü O kendisine samimiyetle çokça ibadette bulunanları övmüştür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiştir. Kulun Rabbi için namaz kılarken kıyamı uzadığında kurumuş yaprakların şiddetli rüzgarın estiği günde ağaçtan yere serpildiği gibi günahları kendisinden dökülür. Kul Allah'a itaatinde ne kadar samimi olursa günahları o derecede zahirinden ve batınından dökülür. Kalbi nurlanır, sırrı safa bulur. Ey oğul! Sahih ol ki fasih olasın. Halvetinde sahih ol ki celvetinde fasih olasın. Dünyada sahih olursan ahirette Allah'ın huzurunda konuşmada fasih olursun. Şefaat eder ve şefaat edilirsin. Seni yarattıklarından istediğine kendi izni ve emriyle şefaatçi kılar. Senin başkalarına şefaat etmeni sana bir ikram olsun diye ve indindeki değerini göstermek açısından kabul eder. Rabbinle arandaki işlerde sahih ol ki halkını eğitmede fasih olasın. Halka bir terbiyeci, bir öğretici olasın. Yazık sana, bu makamda oturuyorsun, insanlara vaaz ediyorsun ve sonra da onlarla beraber gülüyorsun, komik fıkralar anlatıyorsun. Zararı yok. Ne sen felah bulursun ne de onlar. Vaiz bir ilim öğreticisidir, bir edep öğreticisidir. Vaiz bir öğretmen ve bir eğitmendir. Dinleyiciler çocuk gibidir. Çocuklara karşı ciddiyet gereklidir, sertlik gereklidir. Ama onlardan çok az kimse de vardır ki Allah Teala'nın kendilerine bir mevhibesi, bir bağışı olarak bunun tersi metotla öğrenirler. Ey sufiler! Dünya fanidir. Dünya ayak bağı, hüzün, sıkıntı ve Rabbinize bir perdedir. Ona baş gözlerinizle değil, kalp gözlerinizle bakın. Kalp gözü manaya bakar, baş gözü ise surete bakar. Mümin her şeyiyle Allah Teala içindir. Onda halk için bir zerre dahi olamaz. O zahiriyle de batınıyla da onunla beraberdir. Hareketi onadır, sükûnu onun içindir. Ancak onunla hareket eder, ancak onunla sükûn eder.
Mümin ondandır, onunladır, onun içindir. Mümini kısmeti o habersiz olduğu halde gelir ve onun kapısını bulur. Ona gelir ve onun hizmetini bekler. Sizinse bütün meşguliyetiniz kısmetinizin sırtına atlamak ve ona karşı açgözlü olmak. Ölümü ve sonrasını unuttunuz. Cenab-ı Hakk'ı unuttunuz. Onu sırtınızın arkasına attınız. Ondan yüz çevirdiniz ve dünyaya, halka ve sebeplere sarıldınız. Sizden pek çok kimse dünyaya ve dirheme tapıyor. Halıka ve Rezzak'a kulluğu terk ediyor. Bütün bu hastalıklar nefslerinizdendir. Onu kuru yiyeceklere ve bir yudum suya razı olup ondan emin oluncaya kadar mücahede hapishanesinde hapsetmeli ve gıdalarından mahrum bırakmalısınız. Bunlar bile onun zevkleridir. Eğer onu türlü zevkleriyle beslerseniz o zaman sizi de yer. Allah Teala onun hakkında muhakkak ki nefs kötülüğü emredicidir. Rabbimin merhamet ettiği müstesna diye buyurmuşken nefsten ne hayır beklenir? Ey sufiler! Hakkı hatırlayın ve zikredin. Zira ancak gönül sahipleri onu hatırlar. Sufiler gönül sahibidirler. Onlar dünyayı anlamışlardır da ona karşı zahid olmuşlardır. Sonra da ahireti anlamışlar ve ona dalmışlardır. Ta ki ahiret ağaçları onlar için bitmiş, büyümüştür. Ahiretin nehirleri onlar için akmıştır. Uyku halinde olsun, uyanıklık halinde olsun, onda yer edinmişlerdir. Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti onlara gelince ahiretten kalkmışlar, oradan sefer etmişler ve oradan göçmüşlerdir. Kalplerini kuvvetlendirip Rablerinin kapısına doğru yönelmişlerdir. Başka bir şey değil, sadece onun rızasını umanlardan olmuşlardır. Onlara karşı samimi olun, onlara hizmet edin, onları iyi tanıyın, onların sohbetinde edepli olun. Allah'ım bizi her halimizde sana ve salih kullarına karşı güzel edeple rızıklandır. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru. Amin.